Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda da değer atamaları öğreneceğiz. Mesela x eşittir biz 5 dediğimizde bunu yapmıştık, biraz kısa yollarından bahsedeceğiz. Mesela print ben x dersem ve çalıştırırsam ne oluyor burada? 5'i görüyoruz. Bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Ben x'e şöyle yaparsam mesela x artı 4, bir dakika. Mesela 4 dedim. Burada ne oldu? Bir de en son yazdığımız x geçerli. Bundan sonra ben hep x'e normal 5'te 4 atadım 9. Yani alta ben eğer print tekrar x dersem neyi göreceğim? İlk önce yukarıda ilk print x'imiz 5 iken aşağıda 9. Ben buraya aşağıya tekrar yazarım. Burada x eşittir. Yine x artı ve x eksi 1 diyeyim. Sonra aşağıya yine print x diyelim. 5 burada 5. Daha sonra burada ne oldu? 4 ekledik. 9 oldu. Şimdi buradaki bizim x'imizin hali 9. Sonra ben ne yaptım? Sonraki x'imin de bu en sonki x'ten 1 eksilmesini istedim. O da 8 oldu. Yani buraya işte x, bir tane daha örnek vereyim tam anlaşılması için. Şey olsa nasıl olur mesela x 5 çarpı x dedim. 5 çarpı x. Yani sonra da yani 8 olduktan sonra da 5 ile çarpılmasını istiyorum değeri. Print x diyorum. Çalıştıralım tekrar. 5 oldu. Sonra 4 ekledik 9. Bir tane çıkardık 8. Sonra 8'de 5 yaptım 40. Bu şekilde yapılabiliyor. Bunun bir de kısa yolu da var. Ya print orası şey olsun. 4 artırdık ya. Burada eşittir x artı 4 yerine ben x artıracağım. O yüzden ilk önce artı diyorum. Sonra eşittir diyorum. Kaç artmasını istiyorum. Kaç artmasını istiyorsam mesela 7 mi artmasını istiyorum. Bundan sonra artık x 7 artmış değerinde. Yani 7 artırıyoruz. 12 olacak. Bunu test edelim. Print x diyoruz. 5 artı 7 12 oldu. Yani buraya x eşittir x artı 7 yerine x artı eşittir deyip kaç artırmak istiyorsam bunu yazıyorum. Ben bir de azaltmak istiyorsam x bu sefer azaltma çıkarma ne? Eksi. Eksi eşittir deyip 12 idi son değerimiz. 4 azaltalım mesela. İndik aşağıya print X diyorum yine. 5, 7 artırdık 12. Sonra 4 azalttık 8. Ben aşağı iniyorum. Bu değeri çarpmak isteyeyim. 3 ile çarpmak isteyeyim. X eşittir dedik. Hatta burada eşittir önce ne yapıyoruz? Çarpmak istiyoruz. Yıldız eşittir. Ya yapmak istediğimiz işlemi yani katlamak mı istiyoruz? Azaltmak mı istiyoruz? Artırmak mı istiyoruz? Burada katlamak istiyoruz. Kaçla katlayalım yani? Kaçla çarpalım? 3 ile. Burada boşluk önemli değil. Ama daha güzel gözükmesi için boşluk bırakabiliriz. Yani burada bırakmamamız gerekiyor ama. Çalıştırdık. En son okutmadık yani. Burada print yapmamız lazım. Print x dedik. Şimdi 5, 7 artırdık 12, 4 azalttık 8, 8'i de 3 ile çarptık. 24. Ben sonra bunu bölmek istiyorum. Bölme neydi? Slash eşittir. Kaçla bölmek istiyorum? 24'e hadi 8'e bölelim. Yine print x dedim. 24 bölü 8, 3. Mesela burada 3 niye oldu? Tam tabanlı bölme yapabiliriz. Neydi? Taban bölümü aynen. Çift slash yapalım. O zaman 3 oldu. Çift slash'ı söylemiştik taban bölümünde. Sonra şey yapalım. En son 3'tü. Hatta bunu yine bir çarpalım burada. X çarpı eşittir 26 olsun. Sonra yine print x diyelim. En son bir 78 değerini bulduk. Sonra ben x değerine şunu atamak istiyorum. Modül atacağım. Yeni x'imiz şu olacak. Modül eşittir, yani yüzde eşittir. Ne olsun? 13. Yani yeni x değerim bir önceki x değerimin, normal atadığım x değerimin 13 ile bölümünden kalan demek bu. Değil mi? Yani yüzde olunca x yüzde 5 dedik mesela, eşittir dersek onun 5'e bölümünden kalan da. Burada da x değerinin 13'e bölümünden kalan, yani 78'in 13'e bölümünden kalan. Hatta tam anlaşılması için 5 diyelim. 5 ile bölümünden kalan 3 olacak. Tabi burada bir de print diyeceğiz. Print x çalıştırdık. Bak en son 78, 5 ile bölümden kalan 3. Artık burada en sonra yeni x'imiz bizim 3. İşte x artı eşittir 5 dedik. Hatta 4 diyelim.
Yeni x'imiz ne olacak? 3'tü. 4 ekledik. 7 olacak. 7 oldu. Bu şekilde arkadaşlar bunlar ileride işimize yarayacak diye düşünüyorum. Döngülerde özellikle. Ha, döngüde mesela 1 artırarak sürekli o döngüyü tamamlamasını isteyeceğiz. Her döngüde 1 artacak falan. Bunun o döngüde mesela işte x eşittir x artı 1 yerine x artı eşittir 1, x artı eşittir 5, 5 artırarak dönmesini falan isteyeceğiz. Onlara da çok az kaldı. Böyle temelini işte çok fazla alıştırma yaparak ben daha iyi öğreniyorum. Sizin de öyle öğrendiğinizi düşünüyorum. Özellikle bunu yani kodlamada pratik çok önemli. Her şeyde olduğu gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.